Ünlü oyuncu Bennu Yıldırımlar, son dönemde sosyal medyada büyük ilgi gören ve bazı tartışmalara yol açan bir konu hakkında açıklamada bulundu. Ahlat Ağacı filminin çekimlerinde yaşadığı bir deneyimi ve bu deneyimin ardından Nuri Bilge Ceylan hakkında yaptığı değerlendirmeler, Yıldırımlar'ın setlerdeki etik anlayışını gözler önüne serdi. Bennu Yıldırımlar, geçtiğimiz günlerde Ahlat Ağacı filmiyle ilgili sosyal medyada büyük yankı uyandıran bir videoya dair açıklamalar yaptı. Bu video, Nuri Bilge Ceylan'ın, Yıldırımlar'a filmin çekimleri sırasında oyunculukla ilgili verdiği tavsiyelere dair görüntülerden oluşuyordu. Yönetmenin Yıldırımlar'a filmdeki rolü ve performansı hakkında yaptığı yorumlar, bazı izleyiciler tarafından eleştirildi. Zira bu tür özel anların sosyal medya platformlarında yayımlanması, birçoğu tarafından etik dışı olarak değerlendirildi. Sosyal medyada hızla yayılan video, Ceylan'ın tavsiyelerinin oyuncunun kişisel sınırlarını aşıp aşmadığı konusunda birçok tartışmaya yol açtı. Bazı izleyiciler, setin yaratıcı süreçler için doğal bir alan olduğunu savunarak, yönetmen ile oyuncu arasındaki etkileşimin sahne arkasında kalması gerektiğini düşündü. Diğerleri ise bu özel anların paylaşılmasının setin dinamiklerine zarar verebileceğini belirterek, bu durumun etik boyutunu sorguladı. Görkem İldaş ile Pazar Sohbeti programına konuk olan Bennu Yıldırımlar, sosyal medyada çok konuşulan video hakkında ilk kez konuşarak, düşüncelerini şu şekilde dile getirdi. Bence etik değil. Çekim ortamında her şey olabilir, söylenebilir ama bunun yayınlanması etik mi? O konu üzerinde bence düşünülmesi gerekir. Bu tür şeylerin çekileceğini bile bile gittiğiniz bir ortamda, sonrasında bunların doğal olarak gösterilmesinin etik olup olmadığına odaklanmamız lazım. Bu açıklamaları, setlerin sadece oyuncular ve yönetmenler için değil, aynı zamanda film yapım sürecinde çalışan tüm ekibin profesyonel bir şekilde hareket etmesi gereken alanlar olduğuna dair önemli bir hatırlatma olarak değerlendirildi. Yıldırımlar, setin içindeki anların, herkesin güvenli hissetmesini sağlayacak şekilde kalması gerektiğini vurguladı. Bennu Yıldırımlar, Nuri Bilge Ceylan'ın kendisine verdiği tavsiyeleri dinlerken saygı gösterdiğini ancak yaşananların sosyal medyada yayımlanmasının ardından bunun sınırlarının aşılabileceğini belirtti. Yıldırımlar, şunları ekledi. Saygı duyup dinledim ben onu neyi hissettiğini, neler istediği konusunda. Ama iş biraz daha kendiliğinden uzayınca başka yerlere doğru gitmemesi açısından insan konuşmuyor diyeyim ben. Bir stil tabii ki ama etik değil. Yıldırımların bu ifadeleri, setin arka planındaki ilişkinin zaman zaman doğal bir şekilde uzayabileceğini ancak bunun bir noktada kişisel sınırları aşabileceğini dile getirdiği anlamına geliyor. Yıldırımların konuşmaları, setlerdeki profesyonellik ile kişisel